Bel fıtığımdan dolayı yokuş çıkamıyorum bel fıtığı. Hüseyin Bey, bel fıtığı. Çalıştığım iş yerinde haftada bir yük yüklüyorduk diyor ihracat. Bu nedenle belim ağrıyordu. 40 kilit seti kullandım. 40 kilit. Ay. 40 kilit seti kullanmış. 40 kilit. 40 kilit seti kullandım diyor. Allah'a şükürler olsun ağrı falan kalmadı. Yokuş çıkarken artık zorlanmıyorum. Ameliyat olacaktım. Ameliyata gerek kalmadı. Maşallah. 40 kilit. Burada 1, 2, 3 değil 10 çeşit bitki ekstraktı var. Artı bunların etkisini artırıcı etken maddeler var. Çinko, magnezyum, bor vesaire gibi.